Evet arkadaşlar, bugün yine Hellcase'deyiz. Tam tamına altı yüz yetmiş yedi dolar bakiyemiz var. Hemen gelip nasıl kod kullanacağınızı göstereyim size. Buradan şu tuşa basarsanız kod kullanma yerine girersiniz. Cypock kodunu kullanarak da uygulaya bastığınızda konuşamadım. Size tam tamına iki dolar yirmi beş centlik üç tane kasa verir. Beleşe açabilirsiniz. Onun dışında depozit yaparken yine geliyorsunuz buradan. Visa var mesela, burada istediğiniz şekilde ödeyebilirsiniz. Burada bir sürü seçenek var. İstiyorsanız premium falan da var burada, alabiliyorsunuz. Yine her şekilde ne, ne, ne şekilde yatırırsanız yatırın. Cypock kodunu kullanıyorsunuz. yüzde on alıyorsunuz. Mesela elli attınız beş, yüz attınız on, iki yüz attınız yirmi, bin attınız yüz. Böyle. beş yüzde mesela beş binde WARTAG veriyor buradan. Vortex'lerde de burada savaş etiket dükkanı var. Buradan kasalar açabilirsiniz. Buradan da güzel skinler de çıkabiliyor. Win-win yani, anladınız. Burada level ödülleri var. Oyun dışı level'ınız artıyor. Ödülleri alabiliyorsunuz. Burada çekilişler var yukarıda. Katılabiliyorsunuz. Hemen ne yapalım? Ya burada da bayağıdır yenilenmiyor ya. Yenilense de başka kasalara kaçtık. Biz inelim aşağı, kasa bulalım en iyisi. Bu arada videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Free Hand'den açalım mesela. Top diyor. Çok açılan bir kasa herhalde. iki yüz altmış yedi, üç tane açtım. Top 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 player'e getirdik. Bakalım Kumicho Dragon geldi. Kumicho Dragon. Bakalım nasıl bir yüz beş. Okey. Buradan bir tane bıçak droplamamız lazım. Gelmedi. Battık şu an ha. Feci battık. Bir tane daha açıyorum son. Zınk. Shadow Daggers geldi. Oğlum bu ne? Açmayın bunu. Leş gibi. Bir tane daha açacağım son. Zınk dedik. Lan amına. Leş gibiymiş. Hiç beğenmedim. Bu çöpe gitti para. Top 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 player aldık. Hyper Beast'ten açalım mı? on tane açalım hadi. Bu arada arkadaşlar video, video ile alakalı yorumlarınızı yazabilirsiniz. Nightwish ne kadar diyor? Etmiyormuş da başka bir şey diyor. Ne diyor? Oha! Factory New Dragon Snare gelmiş. iki yüz kırk beş. İyi toparladık. beş tane daha açalım hızlıca. Zınk yapayım hatta şöyle. Legion of Anubis geldi. Kaçlık geldi? dokuzluk. Burada bu on sekizlik daha çok ediyor. Ne anlasın ben işte. Son bir tane daha açalım hadi. Zınklattım yine. Bir bok gelmedi. Güzel. Güzelmiş kasa, yine de beğendim. Başka hangi kasalar var? Mesela bir tane Navaja Nice açısım var ya da Golden'dan açalım bir iki tane ya. Reis kasa. Ay yapma. Ay eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Top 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 player getirdik. beş tane bir Yellow'dan açalım.
Evet, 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 evet. Leş geldi. Golden Coil'ı verseydi var ya, üf. Satamadım da dur ya. Kasa savaşı yapalım ya. elli yediye kasa savaşında ne yapsak, ne yapacaksak artık yani. C S iki Prime ekledim. beş tane kasa ekledim. üç tane Yellow, iki tane de C S iki Prime. üç botla gizli yapalım, botlar diyelim. Paylaşım modu açık zaten. Haydi oğlum. Çekebildiğiniz kadar yüksek çekin lütfen. Evet, ilkinden baş alıyoruz. İkincisinden yine baş alıyoruz. Güzel. Haydi. Üçüncüsünden de baş alıyoruz. Evet. Hiçbir şey alamıyoruz büyük ihtimalle buradan. Çekmiyorlar ki, baksana on üç on üç çekmiş. A T M ne kadar diyor? on dört. Hayal kırıklığı. Hayal kırıklığı. Şunları güzel etsin bari. otuz dört aldık. Gayet kötü. <laughs> Gayet kötü. A P case açmayalım, o kötüydü. Yellow'dan iki tane açalım, belki kurtarır bizi hadi ya. Yok aga. Yok aga yok. Bir tane açabiliyor muyuz? Açabiliyoruz. Hemen açalım. Zınk dedim. Wing shot geldi. Video ne kadar olmuş? Ne yapsak? Şuradan level ödüllerinden mi alsak bir şeyler? Var mı bir şeyler? Hiçbir şey de yok ya. O şurada şey varmış. WARTAG varmış. Ee, Vortex'lerle bir şeyler açacaktık. Vortex'leri aldık. Direkt Vortex mi açsak? Hadi Vortex açalım lan. üç tane açabiliyoruz tık diye. Belki güzel bir şey çıkar. Haydi oğlum. Lan dur lan. Lan. Printstream geldi, okey. Burası elli eder herhalde, elli altmış. Güzel. Daha da fazla etti. seksen. Devam edelim o zaman. seksene güzel şeyler açabiliriz. Aura Fuse'dan mı açsak? Bir tane açalım hadi. Şansımızı deneyelim. Geçen Vulkan çıkarmıştık zaten buradan. Şimdi bir baş çıkaramadık ama. Kötü oldu. Bu yirmi falan diyor herhalde. kırk mı? Güzel lan yine. Evet, bir tane daha açalım. Yanlışlıkla orada videoyu kestim. Lan amına koyayım ya. Hadi bir tane son son son. Son tık. Vay ya. Vay vay vay. kırka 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 kırka. İki tane yirmilik bir şey yok mu şöyle ya? İki tane yirmilik açalım. Güzel yirmilik bir şey var mı böyle? Yok herhalde ya. Şundan bir dört tane, dört tane değil pardon, beş tane açalım şöyle. Tık. Zınk. Hiçbir şey gelmedi. Bir tane daha zınklatalım. Hop. Zınk. Lan bir şey ver lan.
Bir tane açalım hadi. Son açalım. Zınk. Son kasadan hiçbir şey gelmedi. Videonun burada sonuna geldim o zaman dostlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Konuşamıyorum ya. Allah özür dilerim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.